Haber alabilsek aslında.
Bir sonraki vakada gideriz, hastanede sorarız nasıl.
Sağlıklı doğdular ama devamında ne oldu çok merak ediyorum.
İnşallah bundan sonraki hayatları güzel olur.
Yaşkadı. Anksiyete.
Bir saniye. Şimdi on yıldır yüz on ikide çalışıyorum. on yıllık meslek hayatımda iki tane doğumla karşılaştım. İkisi de aynı anneydi. Biri, birisi tek çocuk, ikincisi ikizdi. Her iki doğumda da dünyaya, dünyaya gelen bebekler, üç bebek de gözlerini ambulansta bizim kucaklarımızda dünyaya açtı.
O gün arkadaşlarımla birlikte nöbetçiydik. Anons geldi komuta merkezinden, e, başlamış doğum eylemi diye. E, bizim arkadaşımız daha önce de bu doğuma gittiği için, bu bayanın doğumuna gittiği için adresi biliyordu. Hemen olay yerine gittik, çabuk ulaştık. Ee, annenin çok sancısı vardı. Çok bağırarak bizi karşıladı, ağrısı vardı. Biz hemen ambulansa aldık. Ambulans aldık, damar yolunu açtık, tansiyonuna baktık ve hemen doğum eylemi başladı. Kız çocuk dünyaya geldi. Hemen müdahalesini yaptık. Bebek kordonunu kestik ee, ve kız çocuğunu ilk ben kucağıma aldım. Benim de ikiz bebeklerim var. O duyguyu o an tekrar yeniden yaşadım. Çok güzel bir duyguydu. Sağlıklı bir şekilde onları görmek, sağlıklı bir şekilde teslim ettik sonrasında da. İkinci bebek de aynı şekilde.
E, o gün e, ikiz gebelik olduğunu bilmeden gittik. Aslında bize de sürpriz oldu. İlk doğum gerçekleştikten sonra anne ikincisi de geliyor dedikten sonra bize ayrıyeten bir heyecan kattı. Ama iki bebek de sağlıklıydı. Annenin yaşı, e, doğum sayısı, e, ikiz gebelik ve erken doğum olması ayrıyeten risk durumları taşıyordu. Fakat e, sağlıklı bir şekilde bu doğumu gerçekleştirebildik ve sağlıklı bir şekilde teslim edebildik. E, bunun haklı gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz.
Hiç belli değil, daha ben çıkaramıyorum valla.
Bu doğdu.
Daha, daha ben hangisi? Dur oğlum dur dur.
İkizler sonradan geldi. Bir tane düşük. yirmi iki yaşında.
yirmi üç.
yirmi üç mü?
Sen memlekete benim memlekete.
Çe? Ha.
Canım benim için zahmet etmeyin ya. Ben ne olsa yerim.
Ama televizyon. Allah.
Çok teşekkür ederim. Çok da iyilerdi. Çok da anlayışlıydılar gerçekten. Çok da yani yardımcı oldular bana. Sakin ettiler yani beni. Ben de biraz çarpıntı falan da vardı abi. Ben çok şeylere panik ediyorum ama gerçekten abla çok da şey yardımcı oldu bana yani. Çok sevindim yani o gün geldiler, beni görmeye de geldiler. Bebeklerimi de gördüler. Çok teşekkür ederim onlara. Allah razı olsun. Biri Seher, biri Furkan. O da alıyor.